AK Parti'den Yazıhan İlçesi Belediye Başkanlığı adayı Nevzat Öztürk beraberinde AK Parti İlçe Başkanı Veysel Ateş ve partili yöneticilerle birlikte ilçe köylerine gitti. Yazıhan'ın Erecek, Tahtalı, Çavuş, Epreme, İri Ağaç, Sadıklı, Civril, Buzluk, Bereket, Böğürtlen,
Yaşar KÖKSAL Saadet Partisi'nden Büyükşehir Yeşilyurt Belediye Başkanı adayı olmalı mı?
Yaşar KÖKSAL mı?
Evet.
O iyi olur yani.
Başarılı olur mu sizce?
Bence olur.
Ben diyorum AK Parti'de başka kazanmaz yani. Benim bildiğim o, başka yok. Benim bir oyum var. O zaman elimi vicdana vurup vereceğim. Fakat bence AK Parti'dir.
Olmalı mı, olmamalı mı? Neler söylemek istersiniz?
Valla biz de Yaşar Bey'i duyduk. Kendisi daha önceden Ahmet Münir Erkan'ın yardımcılığını da yapmış bir abimiz, büyüğümüz. Bu konularda deneyimli olduğunu ben düşünüyorum. Yeşilyurt için de faydalı olacağı kanaatindeyim. İnşallah hakkında hayırlısı olur diye düşünüyorum ben.
Peki sizce olmalı mıdır?
Valla bence Yaşar Köksal'ı biz tanıyoruz. Hani bildiğimiz bir insan. Deneyimi, tecrübesi Malatya için faydalı olacağı düşüncesindeyim. Ben olmasından yanayım.
Büyükşehir Belediye Başkanı aday olması lazımdı ama
AK Parti'den Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmuştu. Biliyorsunuz.
tabii olması lazımdı. Gerekiyordu.
Şimdi Saadet Partisi'nden Yeşilyurt Belediye Başkanı adayı oluyor.
Olmalı, tabii ki olmalı.
Çok güzel.
Tanıyor muyuz?
Şahsen işitmişim, tanıyorum.
Başarılı olur mu sizce?
Vallahi çok münasip olmuş. Yani iki tane mimar mühendis gerçekten Malatyalar bunu iyi düşünmesi lazım. Yani bu bir mali seçimdir, genel seçim değildir. Malatya'ya en iyi şekilde hizmet eden kişilere bu seçimde oy vermek lazım kardeşim. Yani bir genel seçim olsa kime verirseniz verin ama mali seçimlerde Malatya'da bir mühendis olması lazım kardeşim. Mühendis olmasa bu yükün altından kalkamazlar.
Hakkında hayırlı olsun diyoruz.
Tanıyor muyuz?
Tanıyoruz yani, az çok hemen hemen tanıyoruz yani.
Peki başarılı olur mu sizce?
Saadet'te vallahi şu an net bir şey söylerim ama %50 bir kazanma şansı var diye biliyorum.
Vallahi başarılıysa olur, niye olmasın? Fakat tanımıyorum yani ben kendisini.
Yaşar KÖKSAL mı? Olmalı.
Başarılı olur mu?
Başarılı olur. Ama olmaz o başka.
Yaşar KÖKSAL zannedersem Büyükşehir'de de aday olmuştu. Yer alamadı. Büyük ihtimalle yine AK Parti Yeşilyurt'ta götürür diye düşünüyorum.
Yaşar KÖKSAL Saadet Partisi'nde başarılı olur mu Yeşilyurt'ta?
%100 olur.
Başarılı.
Münir Erkan da kazanacak. O kazanamaz.
Evet, siz ne söyleyeceksiniz?
Biz oyumuzu eskiden de AK Parti'ye vermişse vermeyecek onlara.
Sen ne söyleyeceksin abi?
Ne konuşamam edemiyorum.
Yaşar KÖKSAL başarılı olur mu sen?
Tanımıyorum hiç.
Şimdi çok zem yapmış.
Ya tamam.
Kimse umurunda değil.
Vatandaş, Bak, Zama karşı.
çok zem yapmış. bu kadar zem olur mu ya?
Vatandaş karşı, herkes karşı olur.
Konuşayım mı?
Ama sakin, güzel konuşacaksınız.
Aynı Git gel.
Anlaşacaksınız.
Şuna verin, buna verin.
Ha,
Olmaz böyle şey.
Senden geliyor öküzlük ya.
Şimdi Benim aylığım bana verdiğim aylığım tekrar elimde alayım.
Tamam.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Konuşma.
Tamam.
Yakışıklık yapma.
Yaşar KÖKSAL başarılı olur mu?
Ben bir şey bilmem kardeş. Bence en tahsillisi kimse en iyisi odur. Tahsilli yalan etmez, hırkızlık yapmaz, üçkağıtçılık yapmaz. En tahsillisi kimse en iyisi odur. Kimsenin sözüne inanmayın. En tahsillisi kimse en iyisi odur.
Peki şahıs mı oy alıyor, parti mi oy alıyor?
Parti oy alıyor. Ben ona inanıyorum yani. Ama partiye yani benim gözümde o parti, belediye partiyle alakası olmaması lazım. Şahıs önemli olması lazım ama toplum partiye oy veriyor. Yani toplumun yani arkadaşın demin de amcamızın dediği gibi yani toplumun gözünü açması lazım, şahsa vermesi lazım ama halen particilik şeyi var yani millette.
Tayyip Erdoğan kimi parmağını gösterirse hepimiz onun peşindeyiz. İsterse olsun, isterse olmasın. Başarılı olursa da veririz, başarılı olmasa da veririz. Atatürk demiş hedef Akdeniz. Şimdi Tayyip Erdoğan kimi gösterirse biz onun peşine gideriz. Ne yaparsa yapsın.
Vallahi Yaşar KÖKSAL mimar.
Evet.
Eğer düzgün çalışırsa mimar iyidir.
Saadet Partisi'nden Yaşar KÖKSAL, Saadet Partisi'nden aday olursa Yeşilyurt'a başarılı olur mu?
Başarılı olur. Olur. Onun evvelde de belediyeciydi. Belediyede çalışıyordu. Orada mimar mesleği iyi. Olur yani.
Yeşilyurt'ta başarılı olur diyorsunuz.
Yeşilyurt'ta
Peki aday olmalı mı?
Olmalı.
İnşallah.
Kendisi mimar.
Mimar. İnşallah yani en azından Malatya için bir şeyler yapar inşallah. Yani değişimini kalkındırmak için inşallah bir şeyler yapar.
Peki teşekkür ederim. Siz ne söylemek istiyorsunuz?
Ya ben misafirim burada. Yani yapacaksa yaşadığı yere güzel şeyler yapması lazım bir siyasetçinin. Yani bu güzel olur.
Büyükşehir yolunda inşallah bir ilerlemeler kaydeder diye düşünüyorum.
Memleket için de iyi olur. Bir mimar ve zaten şu anki AK Parti'nin adaylarına dikkat et, bir mimar yok. Yani Yaşar Bey'in de orada faydalı olacağına memleketimizin adına da ben inanıyorum.
Söyleyecek çok da bir şey yok. Zaten Malatya'nın seçimlerdeki sonuçları aslında ortada. Ne olursa olsun hangi partinin kazanacağı da ortada. Ama yine de fikrimizi belirtelim.